Hadi uyku vakti ablacığım. Sana emzik de getirdim bir tane. Al bakalım. Al sana emzik getirdim hadi. Uyku vaktimiz, tamam mı? Şimdi ben seni ayağımda sallayacağım, tamam mı ablacığım? Hadi bakalım. Eslem'i ayağımda sallıyorum.
Abla, burada.
Ne bir daha? Ne istiyorsun ablacığım?
İki tane emzik.
Düzgünce söyle. Emziği çıkarıp söyle.
İki tane emzik istiyorum.
Aa, iki tane emzik hiç emilir mi ablam? Bir tane al, pembe getirdim sana. Ne? Kimden gördün sen onu ya? İki tane emilir mi hiç ablam? Bırak o zaman o emziği de. Ver bakalım bana. Hiçbirini emme o zaman. Allah Allah. Tamam dur getireyim bari bakalım. Al Eslemciğim, bir tane daha emzik getirdim sana. Bakalım ne yapacak bu kız. <gasps> Aa, o tip ne ya? Eslem, ellerini çek bakayım bir. İki tane emzik emiyor. Bu çocuğun iki tane mi ağzı var yoksa ya? Allah Allah. Kimden görüyorsun sen bunları bakayım?
Dudu.
Yasin'in emziğini demiyorsun iki tane. Bir tane de yetmiyor artık. Kocaman kız oldun sen. Baksana ayağımda sallıyorum ben seni hala. Bir de uyuyor iki emzikle. Ağzı yorulacak çocuğun. <laughs> Çek ellerini. Ellerini çek bakayım bir. Uyu hadi bakalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın, tamam mı? Bir de böyle beğenin.